Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz K-pop ve toksik kitlesi. Ve bizim asıl kitlemiz de toksik kitle.
Hayır, toksik kitle diye bir şey yok. Örnek istiyoruz.
Bu videoda görüp bana hak vereceksin. Bunu diyen küçük kardeşim. Ve şimdi birinci örnek geliyor. Birinci örneğimiz gelsin. Burada durdur ve şu yazıyı oku Allah rızası için ya. Ya bir de iPhone yazmış. Adamın İngilizcesi mükemmel yani. O kadar mükemmel ki. Mükemmellikten havaya uçacak. Sıradaki şerefsiz gelsin. Bu arada değerim bilin. Hasta hasta video atıyorum ya. Bir de ezik diyor. Neyse. Tavrımız nettir.
Aynen aynen. Aynen.
Ee, devam edelim. Maalesef bu içeriği yapıyorum. Like at lan sen de nedir? Allah'ım sana geliyorum. Buna tepkim de şu ya.
Siz pis küçük çocuk.
İçin beni bu veletlerden koruyun dediğim videoya devam ediyorum. Artık yeter, yeter, yeter. Biraz Talişcan'ın o görüntüsünü izleyip sakinleştim. Ve devam ediyoruz. Bu arkadaş da kendi kimliğinden vazgeçmiş bir şerefsiz, adi pisliktir. Kötü bir şey demeyeyim. Ya neden ya? Neden bunu yapıyorsunuz abi ya? Sen Türksün, Türksün kardeşim. Bunu sessiz söyleyeceksin yoksa söyletmesini biliriz. Gerizekalı. Evet, bu videoya üç like gelirse devam var. Görüşürüz.